Bugün sizlerle beraber Roblox'ta butona bas oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün butona bas oyunu oynuyoruz. Buradaki amaç arkadaşlar, bir biz buradaki bir bot biz bu butona basıyoruz arkadaşlar ve rastgele bir şey oluşuyor. Atıyorum misketler geliyor, onlardan kaçıyoruz. Şimdi bakalım. Tamam. İşte böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Oyunlar oynanıyor. Bir şey oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ki kanalımız büyüsün arkadaşlar. Hayır. Yanlışlıkla öldüm ya arkadaşlar. Üst üste birleşelim. Ne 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 ne. Bu arada arkadaşlar <clears throat> bugünkü hedefimiz, bu arada arkadaşlar bu videoya tamı tamına eğer on like gelirse arkadaşlar bunun gibi aynı oyunlara devam edeceğiz. Ah be. Yellow, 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 yellow. Okay, let's go. Yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya eğer tamı tamına on like ve beş abone gelirse arkadaşlar çok güzel videolar çekeceğim. Yellow, yellow pet, yellow pet. Hadi ya, ah be. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Green, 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 green. Hayır, nasıl yapmadın? Ah be. Yandım arkadaşlar. Bu ne? Küpten kaç. Ee, Hemen şöyle kaçayım. Gel buraya. Ben ellemiyorum. Böyle gidiyorum arkadaşlar. Bismillah. Gel. Oh my god. Bu arada arkadaşlar <clears throat> eğer arkadaşlar şey olursa bir milyon abone olursak arkadaşlar bir çekiliş yapıyorum. Çekiliş hayır hayır ya. Çekilişe katıl çekilişte arkadaşlar <clears throat> ee, ödül ödül olarak arkadaşlar bir kişiye, eğer bir kişi Minecraft alamıyorsa arkadaşlar ona gerçek Minecraft vereceğim. <clears throat> Bu birinciye. İkinciyi ise arkadaşlar <clears throat> PlayStation dört hediye edeceğim. Ama sonraki yıl arkadaşlar PlayStation beş hediye edeceğim. Ve arkadaşlar <clears throat> son olarak üçüncüye de arkadaşlar bir Monster Notebook bilgisayar alacağım arkadaşlar. Ama tabii beni bir milyon abone yaparlarsa arkadaşlar. Çekilişe de katılmak istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Hadi mezun olacağım. Ben de mezun olmak istiyorum. Ben de mezun olmak istiyorum. Hayır. Ben olamadım. Aa, diğer tarafa götür. Hayır abi. Hayır, hadi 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 hadi. Hayır arkadaşlar, biz kaybediyoruz. Hayır. Hemen götürelim. Hemen şöyle yapalım. Hemen götürelim abi. Tamam. Ee, coinsleri alalım. Neredeyiz? Ben nasıl yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Hayır. Hile kullanamıyorum ya. Şöyle gideceğim. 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 Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Böyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Yok yok yok. Bunda da bir şey var mı? Bakalım. Hemen hemen yapalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yakında para ödülü yapacağız. Para ödülü şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani yarışmalar yapacağız para ödülü. Kar toplarına dikkat et. Hayır abi. Hayır. Kar topları geliyor. Hayır abi, kaç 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 kaç. Arkadaşlar kar topları çok şey. Hayır.
Hemen yapalım. Yes! Kazandık arkadaşlar. Ne diyor? Yanan binadan kaç. Kaç abim. Kaç abim. Kaç abim. Lan burası lavmış. Benim kafam arkadaşlar ya. Hayır ya arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ya. Neyse şu coinsleri alalım arkadaşlar. Neyse. Ne diyor? üç yüz on yirmi. Ha yirmi Robux'a üç üç istiyor. Ben de şey sandım arkadaşlar. üç yüz coins'e. Kaleye gir. Hemen ulaşıyoruz arkadaşlar. Geri çek. Hemen koş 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 koş. Koş, bu öyle gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu şimdi gitseydim yanmıştım. Ya adamlar ulaşıyor hemen ya. Hile yapıyorlar arkadaşlar ya. Hemen tamam. Geçtik arkadaşlar, hadi. Hemen çöktüm, hemen koşuyoruz koşuyoruz. Aa yaklaştık arkadaşlar sona. Sondayız arkadaşlar, hadi. Hemen atla. Hadi hadi. Ve yaptık arkadaşlar. Hayır daha giremiyoruz. Hemen böyle koşuyorum. Tekrar bitireceğim arkadaşlar ya. Neyse öldüm. Ama kazandım arkadaşlar. Ben girdim bitirdim aldım. Şimdi Legend yüz yirmi üç. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Yakında arkadaşlar şey yapacağım. Minecraft videoları çekiyorum, şey videoları çekiyorum. Yakında F NAF videoları da çekeceğim arkadaşlar. Abi ama ben görmedim ya. Aslında ben görmedim arkadaşlar ya. Hayır arkadaşlar gücümüzü gösterelim. Dünyanın en büyük kanalı biz olalım arkadaşlar. Hızlıca points alalım. Bas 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 bas. Dikkat dev bir kara delik.
Hayır abi, düşündüğüm şey olmasın. Hayır. Paskalya yumurtalarını bul. Tamam. Bir tane bulalım. Bir buldum. İki buldum. Abi ben aldım ikiyi. Ben bir tane bulabildim arkadaşlar ya. Ya ben bir tane buldum ya. Şöyle uzaktan bakarsak yukarıdan. Ee, şurada sanki var gibi arkadaşlar. Hemen koşalım. Koş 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 koş. Hemen koş. La, ya alt tarafı bir tane Pascal yumurtası istedim ya. Bir tane alabildim. Abi arkadaşlar bana bir tane Pascal yumurtası. Ya. Hemen şuna çıkabilirsem. Şimdi bas. Bas abi. Dikkat et. Etmiyorum. Oh my god. Oo, arkadaşlar kazandık. Kazandık, tamam. Hemen vur. Ne diyor? Don't off the opposite. Hayır. Abi ya. <laughs> Hmm, onlara da kaybediyor abi. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar.
Böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Hızlanıyor mu arkadaşlar? Bu hızlanıyor mu? Bana mı öyle geldi? Hemen şöyle yapıyoruz. Abi. Böyle bekle. dört players one. Da gel. Arkadaşlar bir hile yapan var ya. Hep kaykay. Sonuna ulaş. Abi ya. Sonuna ulaşırsam ne veriyor acaba? Ama arkadaşlar ben geçiyorum. Nasıl şey yapıyor ya bu? Hayır. Ya arkadaşlar tam ulaşmıştım ya. Şimdi böyle yapıyorum, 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 böyle yapıyorum. Ulaştım arkadaşlar, ulaştım, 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 ulaştım. Sadece kapıya doğru. Son kapıdan doğru yazıyor. Selamünaleyküm. Hayır ya. Ben feda etmem kendimi arkadaşlar. Ben kendimi feda... Kesin bu doğru. Ben demiştim. Ben keda kendimi feda etmem. Feda etmem. Hayır. Ya arkadaşlar hiçbirimiz kazanamadık. Beni aldın. C E. Şimdi bizim buradan Abi ben ne yapacağım? İyi buldum. Çıkın bakayım.
Beyler. Şimdi girdim ağzınıza. Hemen şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Elimize çekin. Bu arada arkadaşlar çok kötü uykum var. Bu arada arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı arkadaşlar. Ee, sizin de çocuk bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ne? Aha. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım hacı. Hayır, ben zıpladım. Abi zıplama yok mu ya? Zıplama olsa süper olurdu. Şöyle geçelim. Hemen. Geçtim. Geçiyorum. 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 Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. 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 Ve yaptım. Yaşasın. Bu arada arkadaşlar markette sadece güzel bir şey. Hayır ya. Para dükkanı. sekiz yüz, beş yüz mü? bin beş yüz. Abi dört yüz elli, yüz seksen, altı yüz. Allah bilir. <laughs> Şimdi, şimdi ağzınızı kırdım sizin. Kaç abi, kaç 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 kaç. Onlar benim ağzımı kıracak. Bir tane şundan koyalım. Ben koyayım dedim. Ben koyuldum. Dövüş. Vay ya. Bu dövüş değil ki oğlum. Gergedan dövüşü. Bu normal dövüş değil. Bu gergedan dövüşü abi. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Bu arada size, sizle beraber dünyanın en psikopat şeyini yapacağım Minecraft'ta. Onu söyle, onu söylemek isterim. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim arkadaşlar. Benim yavaş yürü. Arkadaşlar duruyorsunuz. Yavaş yürüyorsunuz. Koşuyorsunuz. Zıplayarak koşuyorsunuz. Butona basıyorsunuz. Geçmiş olsun diyoruz. <laughs> Şimdi yapacağım. Hemen şöyle. Hı. Hayır. Abi ya. O öyle miydi? Ya bak şimdi şu adam hep hile yapıyor. Ondan ben de alacağım yakında. Arkadaşlar çok, çok küçük hileci bir parkur.
Ee, şöyle. Abi ben bir şey yapmadım ki. Ya. Parkuru tekrar istiyorum. Biraz zor. Abi lan çıkamıyorum ki. Bas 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 bas. Işıklı bir bina. Hemen yapalım arkadaşlar. Ya abi beni vuruyorlar. Ben tabii yapamam. Abi ben sinir oldum. Dümdüz gidiyorum. Ben dümdüz gidiyorum artık. Hiçbir şey engelleyemez beni. Hemen dümdüz git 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 git. Hemen koş. İki, bir. Hadi abi, hadi abi. Girdim, yes sir. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Na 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 na. Bir kuş, iki cuş. Bu da üç cüş. Hadi abi. Geçmiş olsun. Patates. Ben herkes öldü. Bas. Tamam. Dibe ulaş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu arada çok zor. Öyle böyle değil. Aha ulaştım. Ne oldu lan? Aha en dibi ben ulaştım. <laughs> Şaka şaka. Yapabilenler ulaştı. Haydi. Adamda para var ya. Bizde yok arkadaşlar. Bizde sadece yüz tane yüz kiloluk bir altı yüz altı kiloluk bir altın var. Bu arada arkadaşlar siz bir şey diyeceğim. Ne diyor? Doğru ringin üzerinde dur. Hı hı. Hayır.
Hayır abi ya. Hmm. Bunlar hangisinde duruyor? Tek ağzını kıydım. Heh, kırmızı, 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 kırmızı. Hmm. Tamam, tamam, hadi. Geçtim. Uy, oh, şansım. Hemen yaptım. Tamam. Oh my god. Çok zor arkadaşlar. Bunu bitirmeniz için kırk benim sizin boşuna gitti. Hemen coins. Gizemli mağaraya gir. Giriyorum abi. Allah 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 Allah. Selamun aleyküm. Geliyor geliyor. Selamun aleyküm. Abi çok kötü gelecek. Hayır geçtim. Tamam arkadaşlar, artık ben bitirdim. Yes, sir. Capitalist. Arkadaşlar, anlama yüz, konuşma sıfır. Anlayabiliyorum ama konuşunu konuşamıyorum. Ne geldi? Allah bilir arkadaşlar. Neyse. Bu, bur burada kalıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Benimle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar, Kana kanalıma abone olun ki size hemen şey yapayım arkadaşlar. Bay bay.